Bir hasta böyle bir mesaj göndermiş. Kendisine paratiroid adenomu teşhisi konulduğunu, kalsiyumunun 11 olduğunu söylemiş. Kemik erimeleri ve kemiklerde kırıklar olduğunu söylüyor. Üstelik dayanılmaz kemik ağrılarım var diyor. Daha önce paratiroid ameliyatı olmazsam ne olur isimli bir video yayınlamış ve orada şunları söylemiştim.
Kemikler erimeye devam edeceği için iyice incelip dirençlerini kaybedecekler ve basit bir düşme, çarpma ile kırıklar, çatlaklar oluşacak. Haftalarca alçıyla dolaşacaksınız. Üstelik kemik zayıf olduğu için alçı çıkartıldıktan sonra kaynama yeterli olmayacak ve size çivi ya da platin konulması gerekecek.
Belki bu ifadeler bazı kişilere abartılı gelmiş olabilir. Nitekim yorumlarda bende adenom var ama ameliyat düşünmüyorum diyenler oldu. İşte size gerçek bir vaka. Bu hastada bu aşamada bir an önce ameliyat olmak dışında yapacak hiçbir şey yok. Üstelik aylarca kemik kırıklarının tedavisiyle uğraşacak ve kemikler zayıf olduğu için çeşitli komplikasyonlar yaşama riski de yüksek. Daha önceki videolarımda birçok kez söyledim. Sağlık ciddi bir iştir. Kulaktan dolma bilgilerle hareket edilmez. Konunun uzmanı kişilerin sözlerine kulak vermek gerekir. Bu yapılmadığında sonunda zarar gören siz oluyorsunuz.